Sevgili seyirciler, Bursaspor Ankaraspor maçına hoş geldiniz. Ben Necati Telli, iyi akşamlar diliyorum. Biraz sonra Büyükşehir Belediye Stadyumunda Bursa'da mücadele başlayacak. Takım kadroları ekranlarınıza yansıyor. Bursaspor'da Ataberk Dadakdeniz kırmızı kart cezalısı, Özer Hurmacı da Boluspor maçında sakatlandı. Bu nedenle kadroda yer almıyor. Ben dizilişleri de göreceğiz. Bursaspor'da kalede Canberk var. Ataberk'in yokluğunda savunmada İsmail, Cüneyt, Taha ve Onur. Önlerinde bir üçlü Ozan, Burak Altıparmak ve Emirhan. İleri üçlüde ise Batuhan Kör, Berat Altındiş ve Burak Kapacak oynayacak. Ankaraspor'da da teknik direktör Ümit Özat'ın kadrosu ekranlarınıza geliyor. Ankaraspor'da Ali Ülgen ve Halil İbrahim Esen bugün kadroda yer almıyorlar. Çünkü sarı kart cezalısı bu iki isim. Şu anda kadrolar ekranda. Ankaraspor takımının sahaya dizilişi. Kalede Mehiyas, savunmada Levent, Ercan, Mudimu ve Mahmut, önlerinde Barış ve Blagojevic. Bu ikilinin önünde bir üçlü var. Burak, Erdem ve Olatunbosun, ileride de Umar oynayacak. Karşılaşmaya Bursasporlu oyuncuların vuruşuyla başlanacak. Bursaspor Ankaraspor maçı başlıyor. Ozan, Emirhan sol kanada, Onur atağa katıldı. Onur ortaya çeviriyor. Ceza sahası. Berat vuruyor, kaleci Mehiyas. İlk önemli tehlike Berat Mehiyas'a takılıyor. Az önce önemli bir atak. Onur ortaya çevirdi. Mudimu uzaklaştıramıyor ama Berat topu filelere gönderemiyor. Mehiyas hemen oyunu başlattı, hücumu başlattı. İleride Olatunbosun var. Olatunbosun ceza sahasında. Olatunbosun kaleci Canberk. Canberk Yurdakul açıyı iyi kapatıyor ve gole izin vermiyor. Umar'la yan yanalar. Mahmut. Mahmut sağ kanattaki boşluğa. Erdem, Erdem dışarıda top out. İki kalede iki pozisyon. yirmi sekizinci dakikaya girilirken Yeniden seyrediyoruz. Erdem Çetinkaya Mahmut'un pasında hareketleniyor. İyi bir şut gönderemiyor kaleye. Mudimu. Blagojevic. Olatunbosun. Döndü Olatunbosun. Olatunbosun pasını aktardı. Ceza sahası, sol ayak vuruş ve gol! Burak golü attı. Burak golü attı, bir sıfır. Ankaraspor deplasmanda bir sıfır önde. Burak Tarlabölen. otuz üçüncü dakika. Burak ve teknik direktörü Ümit Özat'ın gol sevinci. otuz üçüncü dakikada kritik bir gol Ankaraspor'dan. Yeniden seyredelim. Olatunbosun Burak'ı görüyor. Burak sol ayakla sert bir vuruş, güzel bir gol vuruşu ve takımını bir sıfır öne geçiriyor. Mehmet Burak Tarlabölen on sekiz yaşında sevgili seyirciler ve profesyonel kariyerinde ligde attığı ilk gol Burak Tarlabölen'in. Ramazan, İsmail, Burak Altıparmak. Yeniden İsmail'e pas. İsmail ortaya çeviriyor, gol pozisyonu ve gol! Burak Kapacak ve gol! otuz dokuzuncu dakika. Bursaspor hemen yanıt veriyor. Burak Kapacak bu sezonki yedinci golü. otuz dokuzuncu dakikada organize bir hücum. Sağ kanada gönderdi topu Burak Altıparmak. İsmail atağa katıldı, yerden çevirdi ve Burak Kapacak topu filelere gönderiyor. Bu sezon Burak ligdeki yedinci golünü kaydediyor. Son olarak Akhisarspor maçında bir gol atmıştı. Ve burada da topu filelere gönderiyor. Bursaspor takımının şu anda en golcü oyuncusu konumuna yükseliyor bu golle Burak Kapacak. Olatunbosun, Engin Bekdemir, Aykut müdahale ediyor. Blagojevic, Ankaraspor baskısı devam ediyor. Blagojevic ceza sahasında, Blagojevic top dışarıda. Çok önemli bir şanstı. kırk altıncı dakika Blagojevic adeta bir penaltı vuruşu gibi karşı karşıya kaldı ama topu ağlara gönderemiyor. Yeniden seyrediyoruz. Cüneyt'ten topu böyle kurtarıyor ama iyi bir vuruş yapamıyor Blagojevic.
Taha on basamakta kırk gol yiyen tek takımdı Bursaspor. Bu anlamda sıkıntı yaşıyorlardı. Bir birlik beraberlik devam ediyor. İsmail sıyrıldı Olatunbosun'dan. İsmail geriye doğru yerden ve gol! Ramazan'ın golü! Ramazan Keskin golü attı elli birinci dakika. Mehiyas'ın bakışları arasında top ağlarla buluşuyor. Gol Ramazan Keskin. Bursaspor öne geçiyor. Büyük bir coşku yaşanıyor Bursa'da, Büyükşehir Belediye Stadyumunda. elli birinci dakika. İşte bu golde de pası veren isim İsmail sevgili seyirciler. Olatunbosun'dan çok iyi sıyrılıyor. Geriye çıkartıyor ve Ramazan'ın gol vuruşu ekranlarınıza geliyor. Bu maçtaki ikinci asisti İsmail'in ve Ramazan'ın attığı gol. Bursaspor bir sıfır yenik duruma düştüğü maçta iki birlik üstünlüğü yakalıyor. Hop, Burak Kapacak koştu. Burak, offside yok. Burak Kapacak kaleye bakıyor. Burak vuruyor. Kaleci Mehyas. Mehyas, şimdi Batuhan Kör. Burak Altıparmak. İsmail. İsmail ve Batuhan paslaşması. İsmail içeride. Yerden çeviriyor. Top dışarıya gidiyor. Onur Atasayar. Günün yine etkili isimlerinden Bursaspor'da. Gole yaklaşıyor İsmail'in pasında ama sonuç yok bu defa. Ve az önce Burak Kapacak'ın vuruşunda Mehiyas'ın kurtarışı. Fark. İşte İsmail bu maçtaki üçüncü asistine yaklaştı sevgili seyirciler. Talimat geldi. Emirhan arkadaşlarına bu talimatı iletiyor. Serbest vuruş kullanılıyor. Burak Altıparmak. Bir vuruş ve gol! Cüneyt Köz. Dakika yetmiş sekiz. Fark ikiye çıkıyor. Cüneyt Köz'le Bursaspor farkı ikiye çıkartıyor. Ümit Özat çok üzgün. Fazlı Tan kenarda gole rağmen ciddi duruşunu bozmadı. Cüneyt'in gol vuruşunu seyrediyoruz. yetmiş sekizinci dakikada Burak Altıparmak'ın ortası. Cüneyt Köz savunmadan çıkıyor ve topu ağlara gönderiyor.
Bursaspor'umuzun golü dört numaralı formasıyla
Burak Altıparmak ve karşılaşma sona eriyor. Bursaspor Ankaraspor'u üç bir mağlup ediyor.